bin dokuz yüz doksan beş yılının Eylül ayının sonunda aralarında Sakıp Sabancı'nın da olduğu bir grup iş adamı İstanbul Sanayi Odası adıyla Diyarbakır'a geldi. Savaşın tüm şiddetiyle devam ettiği doksan beş yılında yaptıkları bu ziyaretten ötürü gergin olan iş adamları yarı şaka yarı ciddi şekilde çocuklarıyla helalleştikten sonra Diyarbakır'a geldiklerini söylemişti.
In the regional capital Diyarbakir, as the call to midday prayers fills the central square, so does the riot squad.
Renkli kişiliğiyle halkın sevgisini topladığı için Sakıp Ağa olarak anılan Sakıp Sabancı, o gün Diyarbakır Ticaret Odası'nda yaptığı konuşmasıyla savaşın son bulmasından taraf olduğunu belirterek, "Sadece parayla bu sorunlar çözülmez. İspanya'yı bize benzediği için anlatıyorum. İspanya'da Bask işi o kadar büyüdü ki bir milyon insan öldü. Onlardan ders almalıyız. bin dokuz yüz kırk beşten bin dokuz yüz doksan beşe kadar doksan yedi savaşın altmış dokuzu etnik meselelerden kaynaklandı," dedi. Fakat bunu söylerken savaşın kaderini tayin eden devleti işaret ederek iyi şeyler yapmamıza Ankara fren koyar mı, kaygı duyuyorum diye söylemekten de kaçınmadı.
Dediler ki ekonomik işler, yatırımlar getirilir, bacaları diker, aşı işi oraya taşırsak mesele biter dedik. Olmadı, olmadı, olmadı. Sonunda gene göç güneyden kuzeyden devam etti. Sonunda oradaki değil fabrikaları idare etme, bağlardaki üzümleri toplayacak İtalyan bulamadılar. Tunus'tan gelenler bu bağları topladı.
Sakıp Ağa'nın düzenlediği bu ziyaret ve onun içeriği kimse tarafından hoş görülmedi. Üstelik kısa bir süre sonra çizmeyi aştığı gerekçesiyle sert uyarılara maruz bırakıldı.
Şimdi ben de ona diyorum ki, Sakıp Ağa, sen politikayı oyuncak mı zannediyorsun yani? Sen yani politikayı kahvehane gırgırı mı görüyorsun?
Çizmeden yukarı çıkıyorsun, kalkıyorsun, efendim bask sistemini uygulayacağız. Bask sistemi ne demek sen biliyor musun? Türkiye'yi paramparça edip neticede Türk milletini imha etmek demek.
Efendim İspanya öyle mi oldu acaba?
İspanya'daki şartlar ayrı, bizim şartlarımız ayrı. İspanya'daki şartlar ayrı, bizim şartlarımız ayrı.
Gariptir ki önceki yıllarda devlet sırlarını ifşa etmekle suçlanıp cezaevine giren Enis Berberoğlu, Sakıp Sabancı'yı kaleme aldığı yazılarıyla tehdit eden kişilerin başında geliyordu. Ziyaretin sonraki günü, yani otuz Eylül bin dokuz yüz doksan beş yılında onun Diyarbakır'daki konuşmasını tartışan Sakıp Ağa D G M'ye çıkar mı başlıklı bir yazı yazdı. Takip eden günlerde kaleme alınan yazılar, kalkıştığı işle çizmeyi aşan Sakıp Ağa'yı pişman etmek maksadıyla kaleme alınmış ve onu sahip olduğu zenginliği üzerinden vuran açık tehditlere dönüşmüştü. O yıllar için cesurca sayılan bu girişim, Sabancı'nın müdavimi olduğu çevresinde takdirle karşılandı. Sakıp Ağa da kendisine yönelen tehditlere rağmen Diyarbakır'daki konuşmasının üzerinden geçen ikinci ayın sonunda izlenimleri ve çözüme yönelik fikirlerini içeren raporunu yayınladı.
Boş durmadım. altmış sayfalık bir rapor yaptım, huzurunuza getirdim. Benim fikirlerimi, düşüncelerimi bu altmış sayfalık rapora koydum. Bu en iyisi, haşa böyle bir iddiam olamaz. Daha iyinin daha iyisi var. Ne güzel raporlar yapmışlar biliyorum. Hem meslek odaların her birinde ayrı ayrı, hem üniversitelerde, hem de benim bu yaptığım rapordan daha iyilerini bütün meclis üyelerinde bulunan, bu huzurda bulunan insanlar düşünmüş ve yapabilirler biliyorum. Ama amacım ben de bir katkım olsun yapılacak çalışmalara diye nihai halini yirmi gün sonra tamamlayacağım, basacağım, ilgili mercilere sunacağım. Şimdi bir draft var, altmış sayfalık getirdim.
Gerisi tam bir trajedi. Diyarbakır ziyaretinin dördüncü ayında Sakıp Sabancı'yı hedefleyen bir suikast tertiplendi. Ve olayın Hürriyet gazetesindeki başlığı şuydu: Terör Sabancıların gökdelenine tırmandı. Özdemir Sabancı öldürüldü. FETÖ Gerçekleri adlı sitede kaynaksız şekilde bulunan verilere göre D H K P C tarafından düzenlenen suikaste kurban giden Özdemir Sabancı, Toyota ile işbirliği yapıp üretim fabrikası kurduğunda henüz elli dört yaşındaydı.
dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan altı yılında gerçekleşen saldırı üç D H K P C militanı tarafından düzenlendi. Saldırıyı düzenleyen İsmail Akkol ve Mustafa Duyar isimli iki militan Sabancı Holding'e temizlik şirketini bahane ederek gelirken onlara uygun koşulları sağlayıp içeri girmelerini sağlayan Fahriye Erdal ise halihazırda holdingin bir çalışanıydı. Yine FETÖ Gerçekleri adlı sitede yer alan iddiaya göre birkaç ay önce Sabancı Holding'de çalışmaya başlayan Fahriye Erdal'ın işe alınmasına aracılık eden kişi üç Kasım bin dokuz yüz doksan altı senesinde ünlü Susurluk kazasında ölen Hüseyin Kocadağ isimli polis müdürüydü. dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan altının sabahında holdinge giren İsmail Akkol ve Mustafa Duyar, Fahriye Erdal'ın sağladığı bilgilerle harekete geçti. Sabancı'nın odasına yönelen militanlardan İsmail Akkol, kapı eşiğindeki Nilgün Hasefe isimli sekreteri öldürdü. Böylece odaya giren Mustafa Duyar, gözleriyle asıl hedef olan Sakıp Sabancı'yı aradıktan sonra kendisini şaşkınlıkla izleyen Özdemir Sabancı ile holdingin müdürü olan Haluk Görgün'ü öldürdü. Saldırının ardından her üç militan da olay yerinden ayrıldı ve tüm araştırmalara rağmen olayın faili olan hiç kimse yakalanmadı. Ta ki üzerinden üç ay geçtikten sonra militanlardan Mustafa Duyar'ın Suriye'deki elçiliğe gidip kendi rızasıyla teslim olmasına kadar.
Bu şekilde bırakıyorum buraya. Ardından silahımı çekiyorum.
Sakıp Sabancı'yı arıyorsun burada. Ondan.
Evet, Sakıp Sabancı'yı arıyorum.
Pişmandı. Kafası karışıktı. Bu görevi Devsol'un lider kadrosundaki Ercan Kartal'dan almıştı.
Cezaevine gittiğini, dört seferde de Ercan Kartal'ın Sabancı Center'ın paftalarını açarak, planlarını açarak bütün tarifleri verdiğini, nerede kim var, nasıl giriliyor, çıkılıyor diye onu çalıştırdığını söylüyor.
İsmail Akkol ve Fahriye Erdal'ın akıbeti halen belirsizliğini koruyor. Teslim olan Mustafa Duyar ise devlet korumasında olmasına rağmen Afyon cezaevine tahliye edilen Karagümrük çetesi tarafından on beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde başından vurularak öldürüldü.
P A K operasyonu düzenlendi. Çok sayıda adrese baskın yapan ekipler yirmi çete üyesini gözaltına aldı. Gözaltındaki isimler arasında çete lideri Nuri Ergin'in kardeşleri ve oğlu da var.
Ve yıllar sonra çete lideri olan Nuri Ergin, kameralarını Uşak cezaevindeki isyana çeviren basın mensuplarına doğru dedi ki,
Dinleyin. Bu devlet bana Mustafa Duyar'ı öldürttü.
Techne.